Sorumlu turizm bir turizm türü mü? Sürdürülebilir turizm bir turizm türü mü? Hayır, değil. Turizm kaynak temelini yok ederek gelişmemeli. Gaziantep, Hatay ve Afyon UNESCO'nun gastronomi şehridir. Somut olmayan kültürel mirasımızda 19 adettir. Bir tane de acil korunması gereken vardır. Islık dili. Türk kahvesi ve geleneği UNESCO'nun somut olmayan kültürel miras listesine girmiş. Yani sadece bizim değil, tüm dünyanın mirası haline gelmiş bir unsurdur. Turizmin temelini de oluşturan rekreasyondur. Rekreasyon ve turizm sosyal refahı çok iyi artırabilir.
Almıla Hoca biliyorsunuz mavi bayrak konusunda o da çalışmalar yapıyor. Bizim Hamit Turan yönetmenimiz de iki hocayı bir araya getirelim, çok güzel bir program olur diyor. Evet.
Türkçe ekibine çok selamlarımı iletmek istiyorum. Onlarla da uzun yıllar çalıştık, 10 yıl kadar.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir ekip ve bizim için çok büyük bir değerler. İyi ki varlar.